İhtar. Şu 33 pencereli olan 33. mektup imanı olmayanı inşallah imana getirir. İmanı zayıf olanın imanını kuvvetleştirir. İmanı kavi ve taklidi olanın imanını tahkiki yapar. İmanı tahkiki olanın imanını genişlettirir. İmanı geniş olana bütün kemalat-ı hakikiyenin medarı ve esası olan marifetullah'ta terakkiyat verir. Daha nurani daha parlak manzaraları açar. İşte bunun için bir pencere bana kafi geldi yeter diyemezsin. Çünkü senin aklına kanaat geldi, hissesini aldıysa kalbin de hissesini ister, ruhun da hissesini ister. Hatta hayal de onurdan hissesini isteyecek. Binaenaleyh her bir pencerenin ayrı ayrı faydeleri vardır. Miraç Risalesinde asıl muhatap mümin idi mülhit ikinci derecede istima makamındaydı. Şu risalede ise muhatap münkirdir, istima makamlarında mümindir. Bunu düşünüp öylece bakmalı. Fakat maat mühim bir sebebe binaen şu mektup gayet süratle yazıldığından ve hatta müsvette halinde kaldığından elbette bana ait olan tarzı ifadede müşevveşiyet ve kusurlar olacaktır. Nazara müsamahı bakmalarını وِأَلَّرِندَن گَلِيرسَ اِصْلَاحَلَرِنِ وَمَغْفِرَتْ إِلَ بَنَا دُعَا اِئْلَمَلَرِنِ إِحْوَانَلَرِنْدَن اِسْتَرِم وَالسَّلَامُ عَلَى مَنِ اتَّبَعَ الْهُدَى وَالْمَلَامُ عَلَى مَنِ اتَّبَعَ الْهَوَى سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا إِنَّكَ أَنْتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ اللَّهُمَّ صَلِّ وَسَلِّم عَلَى مَنْ أَرْسَلْتَهُ رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ وَعَلَى آلِهِ وَصَحْبِهِ وَسَلِّم آمين lemaat min beyni hilali ve hilali l'id çekirdekler çiçekleri Risale-i Nur şakirtlerine küçük bir mesnevi ve imani bir divandır. Müellifi Bediüzzaman Said Nursi Tembih Bu lemaat namındaki eserin sair divanlar gibi bir tarzda bir iki mevzu ile gitmediğinin sebebi eski eserlerinden hakikat çekirdekleri namındaki kısacık vecizeleri bir derece izah etmek için hem nesir tarzında yazılmış hem de sair divanlar gibi hayalata, mizansız hissiyata girilmemiş olmasıdır. Baştan aşağıya mantık ile hakaiki Kur'aniye ve imaniye olarak yanında bulunan birader zadesi gibi bazı talebelerine bir dersi ilmidir belki bir dersi imani ve Kur'anidir. Üstadımızın baştaki ifadesinde dediği gibi, biz de anlamışızdır ki, nazma ve şiire hiç meyli ve onlarla iştigali de yoktur. وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ sırrının bir numunesini gösteriyor. Bu eser, birçok meşagil ve darul hikmetteki vazife içinde, 20 gün Ramazan'da, günde iki veya iki buçuk saat çalışmak suretiyle manzum gibi yazılmıştır. Bu kadar kısa zamanda ve manzum bir sayfe, on sayfe kadar müşkül olduğu cihetle, birden dikkatsiz, tashihsiz böyle söylenmiş, tab edilmiştir. Bizce Risale-i Nur hesabına bir harikadır. Hiçbir nazımlı divan, bunun gibi tekellüfsüz, nesren okunabilir, görülmüyor. İnşallah bu eser bir zaman Risale-i Nur şakirtlerine bir nevi mesnevi olacak. Hem bu eser kendisinden 10 sene sonra çıkan ve 23 senede tamamlanan Risale-i Nur'un mühim eczalarına bir işareti gaybiye nevinden müjdeli bir fihrist hükmündedir. Risale-i Nur şakirtlerinden Sungur, Mehmet Feyzi, Hüsrev, İhtar El mer'u aduvun cehile kaidesiyle ben dahi nazım ve kafiyeyi bilmediğimden ona kıymet vermezdim. Safiyeyi kafiyeye feda etmek tarzında hakikatin suretini nazmın keyfine göre tağyir etmek hiç istemezdim. Şu kafiyesiz, nazımsız kitapta en ali hakikatlere en müşevveş bir libas giydirdim. Evvela daha iyisini bilmezdim yalnız manayı düşünüyordum. Saniyen, cesedi libasa göre yontmakla rendeleyen şu araya tenkidimi göstermek istedim. Salisen, Ramazan'da kalp ile beraber nefsi dahi hakikatlerle meşgul etmek için böyle çocukça bir üslub ihtiyar edildi. Fakat ey kari, ben hata ettim, itiraf ederim, sakın sen hata etme.'' yırtık üsluba bakıp o ali hakikatlere karşı dikkatsizlik ile hürmetsizlik etme. İfade-i meram. Ey kari, peşinen bunu itiraf ederim ki sanatı hat ve nazımda istidadımdan çok müştekiyim. Hatta şimdi ismimi de düzgün yazamıyorum. Nazım vezin ise ömrümde bir fıkra yapamamıştım. Birdenbire zihnime, Nazma musırrane bir arzu geldi. Sahabelerin gazevatına dair Kürtçe Kavli Nevala Seban" namında bir destan vardı. Onun ilahi tarzındaki tabii nazmına ruhum hoşlanıyordu. Ben de kendime mahsus onun tarzı nazmını ihtiyar ettim. Nazma benzer bir nesir yazdım. Fakat vezin için kat'iyen tekellüf yapmadım. İsteyen adam Nazmı hatıra getirmeden zahmetsiz nesren okuyabilir. Hem nesren olarak bakmalı ta mana anlaşılsın. Her kıtada ittisali mana vardır. Kafiyede tevakkuf edilmesin. Külah püskülsüz olur, vezin de kafiyesiz olur. Nazım da kaidesiz olur. Zannımca lafız ve nazım sanatça cazibedar olsa, nazarı kendiyle meşgul eder. Nazarı manadan çevirmemek için, perişan olması daha iyidir. Şu eserimde üstadım, Kur'an'dır. Kitabım, hayattır. Muhatabım, yine benim. Sen ise ey kari, müstemisin. Müstemiğin tenkide hakkı yoktur. Beğendiğini alır, beğenmediğine ilişmez. Şu eserim, bu mübarek Ramazan'ın feyzi olduğundan, hatta tarihi Necmü Edeb'in Vulide lihilale ramadan'' çıkmış. Yani, Ramazan'ın iki hilalinden doğmuş bir edep yıldızıdır. 1337 eder. Ümit ederim ki, inşallah din kardeşimin kalbine tesir eder de, lisanı bana bir duayı mağfiret bahşeder veya bir Fatiha okur. Eddai Bu kıt'a onun imzasıdır. Yıkılmış bir mezarım ki, yığılmıştır içinde, Said'den yetmiş dokuz emvat, her senede iki defa cisim tazelendiği için, iki Said ölmüş demektir. Hem bu sene Said 79 senesindedir. Her bir senede bir Said ölmüş demektir ki bu tarihe kadar Said yaşayacak. Ba asam alama. 80. olmuştur mezar'a bir mezar taş beraber ağlıyor Hüsrana İslam'a. 20 sene sonraki bu şimdiki hali hissi kabl vuku ile hissetmiş. Mezar taşımla püremvat enindar o mezarımla. Revanım sahay ukbayı ferdama. Yakinim var ki istikbal semavatı zemini Asya. Bahem olur teslim yedi beyzayi İslam'a. Zira yemini yümnü imandır. Verir emni eman ile enama.